Oh şöyle gece olmuş artık uyuyayım ya. Hoş geldiniz arkadaşlar videoya. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Hani bugün sizlerle birlikte ne yapacağız bilmiyorum. Neyse ilk önce ben bir kahvaltımı yapayım. Arkadaşlar şöyle kayıtta mıyız ben bir bakayım. iki dakika arkadaşlar. Pardon, özür dilerim arkadaşlar. Tamam, kayıttayız arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Özür dilerim. Evet arkadaşlar. Şöyle ben bir kahvaltımı yapayım. Şu an kahvaltılık bir şey yok. Şuradan bir kahvaltımı yapayım ben hemen. Arkadaşlar. Oh, şöyle bitirdim arkadaşlar. Şu an bana yeterlik yarım. Yeter bana yarım. Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz videoya arkadaşlar. Evet bakalım bugün şehirde neler neler olacak. Hemen bakacağız inşallah. İyi bir şeyler olur. Evet arkadaşlar bakalım neler neler olacak. Hemen bakayım. Aa arkadaşlar bu ev burada var mıydı? Bence yoktu, ben hatırlamıyorum. Gerçekten yoktu. Lan buraya ne olmuş? Belediye yoksa müteahhitler yeni ev mi yapmış? Evet bence de. Çok iyi olmuş bence. Bakalım bir şehri gezelim arkadaşlar. Neler neler değişmiş. İnşallah güzel şeyler vardır. Şurada bir samanlık yapılmış büyük ihtimalle. Evet samanlık. İneklerimiz de burada. Tamamdır. Bu zaten var mıydı? Vardı ya, hatırlıyorum. Vardı diye hatırlıyorum ama. Şöyle uçtuğumu hiç kimse görmesin arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakalım. Aa, burası karakol değil miydi? Evet karakol burası arkadaşlar, bakalım hemen. Burası karakol herhalde, evet karakoldu. Ahmet polis, Ahmet polis, buraya ne yaptılar böyle? Abi burayı karakol yazdırdılar baksana. Evet evet çok iyi olmuş. Aynen çok iyi oldu.
Kar. Karakol. İyi. Bayağı güzel yapmışlar. İyi, hayırlı olsun Ahmet polis. Sağ ol. Ahmet sen bayağıdır görüşemiyorsun seninle ya. Arkadaşlara ne söylemek istersin? Ben seninle küstüm yeter ya. Beni kaç videodur çıkartmıyorsun. Ama sen hiç piyasada yoksun ya. Buraları biraz geliştiriyorlar. Sen gördün mü? İşte ben de daha yeni gördüm. Geliyorum, geziyorum işte. Evet evet ben her yeri gezdim. Ha, tamam. Gel ikimiz gezek o zaman. Tamam gezelim. Aa, sana şey vermemiz lazım. Senin günün bitmiş. Tabii günün bitecek. Sen beni hiç çıkartmadın o yüzden. Evet ya. Tamam gel hadi. Geliyor. Fakir de burada. Fakir, fakir. Ne oldu? Seni de alalım hadi gel gezelim. Senin de bitmiş. Allah. Fakirin de bitmiş Burak. Evet ya, fakirinki de bitmiş. Buradan yapalım. Evet şuraya. Hadi gelin ben de. Hadi bakalım. Gezelim. Şimdilik. Ben şimdi uçacağım. Benden arkandan gelin hemen. Şunları bir koyayım hemen. Bunlar da Ali Usta'dan kalmış. Gelin ben uçayım bir hemen. Gelin gelin. Nasıl uçuyorsun ya? Allah. Olamaz mı? Hadi gel hadi gelin. Evet evet sanki buralarda da bir şey. Evet burası benim evim. Buraları gördüm zaten. Gördün mü sen buraları? Evet gördüm. Tabi burada yaşıyordum. İşin gördüm. Aha bak buraya yeni bir şeyler yapılmış. Buraya yeni market gibi bir şey açılmış. Evet evet market açıldı buraya. Ha, buraya fabrika açılmış. Çok iyi olmuş bence ya. Buraya da şöyle bir şey. Buraları herhalde dolduracaklar manav falan. Şurada da bir samanlık var. Yoksa bir köyle mi birleşti bizim şehir, yoksa bu kadar uzun değildi. Lan. Oha. Buraya ev yapılmış. Buralarda ev yoktu. Tek bunlar vardı. Birleşmişiz biz yoksa. Evet evet birleştik biz. Belediye başkan öyle demişti. Müteahhitler yaptı buraları. Oo evet demişlerdi bana. Köylü köylü. Efendim. Burayı bizim şehirle birleştirmişsiniz duyduğuma göre. Evet birleştirdik. Çok iyi oldu bence. Çok büyüdü şehrimiz. Siz de bizim şehrimizdesiniz artık. Hayır siz bizim şehrimizdesiniz. Evet evet ama ikimizin oldu. Hepimizin oldu artık. Evet. Hadi gelin benimle. Hayırlı olsun hepinize. Sağ ol sağ ol.
Şöyle gezelim arkadaşlar. Buraya da böyle bir şey yapmışlar. Evin balkonunu yapmışlar. Büyütmüşler burayı müteahhitler. Şöyle ben bir uçarak bakmak istiyorum. Evet evet bayağı büyütmüşler. Hadi fakir gel Ahmet. Gidelim artık biz. Belediye bina başkanıyla ve müteahhitlerle konuşmak istiyorum. Onların evinin yanına gitmek istiyorum. Hadi. Tamam geliyoruz. Ha, Ahmet fakir. Efendim. Efendim efendim. Ya şey benim eve şey ne, müteahhitlere verdiğim ev neredeydi? Karakolun yanındaydı. Aynen karakolun yanındaydı. Ya o zaman hadi gelin. Sağ olun, teşekkür ederim. Nasıl unutuyorsun ya? Vallahi kafa gitti, ne yapayım ya. Neyse. Karakolun hemen gidelim biz. Şehre yeni kişiler de gelmiş. Polisler zaten vardı. Ben polisleri de artık oraya götüreyim. Yani orayı göstereyim, belki bilmiyorlardır. Lan nasıl uçtunuz siz? E tabii beni uçturdun. Lan orada kaldınız, gelin buraya. Tamam nasıl geleceğiz bilmiyorum. Lan ne yaptınız lan? Camın içinden geçtiniz. Evet geçeriz. <laughs> Allah kafayı kırmışım sen. Ahmet polis, Ahmet polis. Ben şuraya e, müteahhitlere vermiştim değil mi? Evet oraya vermiştin. Hadi gelin. Sağ ol, kolay gelsin. Sağ ol. Şöyle hemen girelim. Bekleyin siz burada. Hadi gelin, hadi gelin. Ali müteahhit. Ferdi müteahhit, duyduğuma göre köyü birleştirmişsiniz. Çok iyi yapmışsınız. Evet. Şehri geliştirdik demiştik. Vallahi çok güzel yapmışsınız. Helal olsun size. Şehrimizi böyle büyüttüğünüz için size ne kadar teşekkür ederim. Azdık. Konuşamadım. Burayı ne kadar teşekkür etsek azdır yani. Ya sen nasıl konuşuyorsun ya? Ne bileyim valla bazen öyle oluyor. Sen bence hiç bir daha konuşma. Evet ya, özür dilerim. Tamam sıkıntı yok ya, sıkıntı yok, olabilir. Size ne vermeliyim? Borcumuz ne kadar? Onu belediye binası, belediye başkanı verdi. İstersen sen de buraya ev tuttuğun için biz size para vermeliyiz. Sen bize vermiştin ama sen bana. Ha doğru vermiştim. Ben sana vereyim o zaman şimdilik. Çok beğendik çünkü. Bir de vatandaşların elmaslarını da vereyim. Kalk size kılıç falan verdi yani. Satarsınız kendinize. Sağ olsunlar ya. Hiç gerek yoktu. Ama neyse. Sağ olun. Şöyle alın alın.
Ali Müteahhit görüşürüz. Hadi bay bay. Çok iyi yapmışsınız şehri gerçekten. Hadi bay bay, görüşürüz. Burada da Fakirle Ahmet bekliyor. İsterseniz onlar da içeri girsin. Gelin gelin. Fe- Fakir, Ahmet hadi gelin. Geliyoruz. Girebilirsek tabii. Aa, Ali, Ali müteahhit. Ne yapıyorsun? İyiyim iyiyim. İşte sizin şehrinizi geliştirdim. Çok teşekkürler. Aynen, çok teşekkürler. Hadi iyi akşamlar. İyi akşamlar, hadi iyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar Ferdi Müteahhit. Görüşürüz. Kapı. Arkadaşlar burayı için özür dilerim. Kapıyı da kırdık ama bir şey olmaz değil mi? Yok yok, bir şey olmaz. Tamam, ben hemen kapı yapıyorum şuraya. Takarım. Takın hadi. Siz bir ge- gelin hadi Fakir Ahmet. Geliyoruz geliyoruz. Hadi görüşürüz. Ferdi Müteahhit, Ali Müteahhit. Görüşürüz görüşürüz. Ee, tamam. Fakir, ben burada videoyu sonlandırmak istiyorum. Gelin şurada polislerle birlikte bitirelim videoyu. Ahmet polis, ben burada videoyu bitireceğim. Bana eşlik eder misin? Tabii ki de ederim ya. Ama onlar isterse, like atarsa hep videoda ben çıkarım. Atarlar atarlar. Hadi gelin. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha tarz bu tarzda videoları gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın sonlarına kadar. Yani hepin, hepsiniz, hepiniz açın ya. Konuşamadım ya. Aynen konuşamadım. Neyse Ahmet, bakalım sen nasıl konuşuyorsun? İyi konuşuyor musun? Tabii ki de ben iyi konuşurum. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar zili açmayı unutmayın. İşte böyle konuşulur arkadaşlar. Ha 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 ha. Sen de hemen abartma. Sen de iyi konuşamadın. Nasıl konuşamadım? Yorumlara yazın. Üçümüzden hangisi daha iyi yazdı? Bence ben. Yok ya, ben yazdım. Ben ben. Hemen sen de havalanma Burak. Konuş bakalım bir. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu tarzda videolara gelmesi istiyorsanız, yani böyle şehir büyütme videoları gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve zilleri aç, zili açmayı unutmayın. Bay bay.